İlk etapta alev <clears throat> algılamasına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi alevi algıladığı anda kamera direkt bildirimlere başlıyor.
Alo. Efendim. Merhaba.
Fire Detection, alarm algılama olarak gördüğünüz gibi alarmını üretti.
Nasıl? Daha geçmedim abi. Ee, bir toplantı şu an yok ya. Geçemedim ya. Yarın sabah ben getirsem olur mu abi? Tam kaç dakika
Şimdi bir bölge çizdiniz. O bölgede
Ben yapabilirim ama
birisi geldi, telefonla konuştu. Yine aynı şekilde sizlere onun bildirimini gösteriyor.
Evet,
Çünkü o bölgede hiçbir şey yapılmasını istemiyorsunuz siz normalde.
Alo.
O bölgede telefonla konuşmak tehlikeli diyelim. Aynı şekilde alev olmadan da gördüğünüz gibi uyarısını yapıyor sistem. Yine orada görevli birisi var. Oradan ayrıldığı an alarm üretsin diye bir bildirim, bir tanımlama koydunuz. Gördüğünüz gibi o kişi oradan ayrıldığı zaman da kamera direkt bildirimini gönderiyor. Son olarak da duman algılama özelliğinden bahsedelim. Alevi algıladığından bahsetmiştik. Yine aynı şekilde bir duman olduğu zaman da o duman işte kameraya kadar ulaşınca gördüğünüz gibi o dumanı algılar algılamaz alarmını üretti.